Ya sonuçta hepimiz herhalde bunu bir şekilde öğrenmek zorunda kalacağız bu işleri. Yani hayat oraya doğru gidiyor çünkü anladığım kadarıyla, değil mi? İş oraya gidiyor yani.
Evet, yani karasal yayındaydınız değil mi bundan 10 sene önce? Şimdi bir dijital platformdasınız.
Aynen.
Bu dijital platformunda ana insan kaynağı geliştiriciler.
Tabii ya.
Bazen o yüzden yazılımcı diyoruz, aslında geliştirici daha doğru. İngilizce developer deniyor. Her şey dijitalleştikçe bütün hep oralardaki işler ve o beceriler, teknoloji becerileri gitgide öne çıkmaya başlıyor. O yüzden tabii yani hani daha fazla teknoloji becerisi daha üretken insan anlamına geliyor. Meslek avantajları da olabiliyor. Kendi işinizi de daha verimli hale getirebiliyorsunuz. Bir de tabii eskiden bu daha zormuş. Hani böyle bir 30 sene, 40 sene önce yazılım yazmak falan çok daha zormuş. Bu tarz hani faz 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 normal insan, yani ortalama bir mezun, üniversite mezunu normal bir insanın kullanabileceği, geliştirebileceği noktalara doğru inmeye başladı bir konu. Bu Amerika'da öyleymiş ya, ilk çıktığında araba böyle çok az insan araba kullanabiliyormuş. Şimdi artık herkes araba kullanabiliyor.
Evet. Doğru.
Burada da bir yere oraya doğru gidecek.